Kardeşlerim, elbette ki Evliyaullah vardır ve Evliyaullah olacaktır. Elbette ki mürşidi kamil vardır ve olacaktır, olmalıdır. Mürşidi kamil ve Evliyaullah Kur'an'ı değerleri anlatan insandır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını dünyaya meyletmeksizin anlatan insandır. Ancak Evliyaullah'ın maneviyat hayatı sır bir alemdir. Evliyaullah maneviyat hayatını ifşa edemez, etmemelidir. Eğer bir ifşa yoluna gidilmişse onun manevi derecesi ya yoktur veyahut da Allah onun manevi derecesini alçaltır. Ancak şeytan aleyhillanenin de mürşitleri vardır, velileri vardır. Şeytan aleyhillane o sahte mürşitlerle ve sahte velilerle müminleri yoldan çıkarmaya çalışır. Kardeşlerim, büyük büyük sözler konuşarak insanları zahiri manada aldatıcı bir şekilde yoldan çıkaranlar veyahut da gaflette yürüye, yürütenler var. Ne diyorlar o veliler, o sahte veliler? İstanbul'u bizim mürşitlerimiz fethetti. Bizim mürşitlerimizin duası olmasaydı İstanbul fethedilmezdi. Peki İstanbul'un fethinde sizin mürşitleriniz vardı, fethettiler, dualarıyla fethedildi. O zaman sizin mürşitleriniz Viyana bozgununda neredeydiler? Viyana bozgununu başaramadılar mı ki Osmanlı Viyana'da büyük bir hezimet yaşadı? Yine diyorlar ki bizim mürşitlerimiz Çanakkale Savaşı'nı kazandı. Çanakkale Savaşı'nda İngiliz gemisini batıran bizim mürşitlerimizdi. Peki sizin mürşitleriniz Çanakkale Savaşı'nda vardı. Sizin mürşitlerinizin duaları da vardı. Sizin mürşitlerinizin etki gücü ile Çanak, Çanakkale Savaşı kazanıldı da. Sarıkamış dağlarında donarak hayatını veren, donarak şehit olan ve yüz binlerce, bakınız üç yüz elli bin kişi Sarıkamış dağlarında, Sarıkamış ormanlarında donarak hayatına, hayatını sona erdirdi ve şehit oldu.
Çanakkale Savaşı'nı kazanan o mürşitleriniz Sarıkamış Dağları'nda Osmanlı'nın Rusya'ya karşı verdiği savaştaki o yenilgisinde neredeydiler? Yok muydular, ulaşamadılar mı? Kardeşlerim, yani Kur'an'ı değerle bütün olmayan, Kur'an ve hadisten haberi olmayan veya ilgisi olmayan ve bütün başarıları kendinden bilen, bütün kaybedilen savaşları da savaşlara da göz yuman o mürşitler gibi olmayalım, olmamalıyız. Onların arkasında yürüyemez. Bir Müslüman o gibi insanların arkasında yürüyemez. Değerli kardeşlerim, şu anda Filistin halkı İsrail'e karşı büyük bir savaş kazansaydı bunlar yine meydanda olacaktı. Efendim Tel Aviv'i biz vurduk diyeceklerdi. Efendim İsrail'in şu bölgesini biz kuşattık diyeceklerdi. Nasıl ki Filistin bir mağlubiyete doğru gitmeye başladı ise onlardan bir ses yok. Ey sahte mürşitler, neredesiniz? Hani kuvvetiniz, hani itibarınız, hani Allah yanındaki sizin maneviyat gücünüz? Siz aslında Allah Teala Hazretlerinin yanında itibarlı değilsiniz. İnsanlara yüklediğiniz basit algılarla kendilerinize bir itibar, bir itibar e, devşirmeye çalışıyorsunuz. Değerli kardeşlerim, Evliyaullah'ın hayatı sır hayattır. Evliyaullah yalnız Kur'an ve sünnet ile ilgilenir. Evliyaullah dünyevi hiçbir gaye peşinde koşmaz. Evliyaullah'ın itibarı, dünyevi itibarı yoktur. Onun ruhani manada yaşadığı bir dünya vardır ki o dünya ruhaniyet alemidir. Değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz biz konuşmak mecburiyetindeyiz. Son dönemdeki bazı tarikat ve cemaatler Hinduizme, Budizme ve Şamanizme aşırı bir benzeme, benzerlik e, ortaya koymaya başladılar. Yani Budizm, Şamanizm ve Hinduizm'deki gibi belli insanları Kur'an'ın arkasında ve Kur'an'dan daha yüksekte görmeye başladılar. Hazreti Muhammed eşittir Allah demek, bakınız, Hazreti Muhammed eşittir Allah demek büyük bir suçtur. Yani Kur'an'ı katliamdır. Din adına dini yok saymaktır. Bizim mürşidimizde ilahi güç var demek de öyledir.
Falancı insanın canı alınmıştı ancak bizim mürşidimiz onu Ezrail'in elinden aldı, kişiyi canlandırdı, diriltti. Demek tehlikeli bir akımın ilk basamağıdır. El Fatiha.